Aslında bir yandan Türkiye bu taleplerde bulunurken diğer yandan da bence kendisini az çok hazırlıyordu bu duruma. Zaten dün biliyorsun Amerika Dışişleri Bakanı Tillerson Mevlüt Çavuşoğlu'yla bir telefon görüşmesi yaptı. Ve edindiğim bilgiye göre bu telefon görüşmesinde bildirdi kendisine bu kararın imzalanacağını. Ve tabii Amerika şunu diyor, hani biz bunu çok sıkı denetleyeceğiz. O silahların önemli bir kısmı zaten bizim tarafımızdan geri alınacak. Son kurşununa kadar hepsi e, hesaplanacak. Çok şeffaf bir süreç olacak. Türkiye e, an be an her şeyden haberdar edilecek. Yani gizli saklı hiçbir şey olmayacak. Tabii Türkiye bu konuda çok fazla ikna olmuyor. Neden ikna olmuyor? Çünkü daha önce yaşanan bir Menbiç olayı var. Biliyorsun Menbiç, yoğunluklu Arap kenti olan Menbiç geçen yıl A B D ve D S G yani Y P G ve Arap partnerleriyle birlikte IŞİD'den alınmıştı. Ama Türkiye'de şöyle bir söz verilmişti. Çünkü Menbiç Fırat'ın batısına düşüyor. Denmişti ki orası alınır alınmaz Y P G geri çekilecek, yönetime hiçbir şekilde müdahil olmayacak. Ama tam tersi oldu ve Y P G bir şekilde kaldı. Oradaki konseye, meclis askeri, Menbiç Askeri Konseyi'nin perde arkasında her zaman vardı. Dolayısıyla aynısı Rakka'da yaşanacak kaygısı var Türkiye'de.